Yapılmış bir alışveriş falan yok. Ayrıca market dediğiniz yer hem Cem'in evine hem de sizin evinize çok yakın. Neden markete giderken o arabaya binme ihtiyacı hissedesiniz? O arabaya siz aslında niye bindiniz?
Hasan'ın buraya gelip bu soruları bir bir yanıtlıyor olması lazım.
Evet, evet.
Yoksa bakın zaten taban tabana zıt bir telefon aldık Cuma günü.
Tabii.
Ne diyordu telefonla bağlanan? Hazır mı arkadaşlar kişi? Taban tabana zıt. Sinem arabadan indi. Arkasında hiçbir... Verseniz arabanın görüntüsünü arkadaşlar. Ha bir dinleyelim, hazırmış. Gelsin bakalım Cuma günü yayını arayan kişi ne söylemişti?
Şey var, ben Hasan Sinem Kısa'yı arabanın içinde gördüm. Arabanın arka kısmındaydı kendisi. Sinem indiğinde gözleri uyuşturucu etkisinde olduğunu belli ediyordu yani. Hatta yanında Cem'in bir kişi daha vardı. O arabadan indi. Ben ona sordum. Dedim ki bu kız kim dedim sen dedim. Bu kıza ne verdin dedim oğlum dedim. Hayırdır dedim. Bana dedi ki bir şey yok dedi. Çocuğun kız arkadaşı dedi. Dedim ki kızı götür dedim, direkt evine bırak dedim. Benim canımı sıkma dedim. Kendisi tamam dedi. Ancak o arabanın arka kısmı ön tarafta zaten Cem oturuyordu şoför koltuğunda. Şoför koltuğunun yan kısmında başka biri oturuyordu. Hasan dedi. İsmini de verdim. O karşı komşunun konuşmama sebebi de bu. Ama zaten şöyle bir şey var. Konuşmamasının sebebi kendi oğlu da olduğu içindir herhalde. Bilmiyorum yani niye konuşmuyor.
Hasan diye biri vardı.
Aynen.
Arabayı kim kullanıyordu? Cem mi Hasan mı?
Cem.
Cem kullanıyordu. Hasan nerede oturuyordu?
Hasan şoför koltuğunun yan tarafında oturuyordu.
Yanında. Sinem'i gördünüz mü arabada mıydı?
Sinem'i de gördüm. Sinem arka kısmında oturuyordu. Arka kısmında camlar yoktu.
Arabaya zorla mı götürdüler? Sinem tekrar binmek istiyor muydu? Yoksa
Zaten işte orada şüphe duymadım. Adını söyleyeyim. Sinem Cem'le beraber gitti arabaya. Cem arabanın arkasını açtı. Sinem de oraya oturdu. Ben de ondan dolayı şüphe duymadım. Dedim herhalde dedim erkek arkadaşı. Ben işte çıkarsın.
bu araba o araba mı? Senin gördüğün araba da bu araba mı?
Aynen.
Şimdi aklıma takılan soru işaretlerini soruyorum. Burada o kadar önemli bir çelişki var ki.
Hem de fazlasıyla.
Şimdi bu arayan gizli tanık her şeyin seyrini değiştirecek. Dedi ki Sinem'in hali hal değildi. Gözleri bembeyazdı, dişlerini kasıyordu. Ben görünce onu korktum ve dedim ki peşinden de o halde yanıma geldi, bana çarptı. Çarpınca diğer iki kişi arabadan indi, Hasan ve Cem. Ve dedim ki bu kızın hali hal değil. Ya hastaneye götürün ya ailesine götürün. Onlar da ne demişler? Evine götüreceğiz
Evine
Evine
demişler.
götüreceğiz dedim.
götüreceğiz demişler ama eve git.
Birinci çelişki bu. İkincisi dedi ki bizi arayan o tanık. Sorduk ısrarla, markete girdi mi, bir şey aldı mı? Hayır, içecek almak için indi ama bir şey almadı dedi.
Almadı dedi.
Hasan ne diyor? Güle oynaya gidilmiş, alışverişler yapılmış, dönülmüş.
Yapılmış.
Ya
Arkadaki kızın o halini hiç görmemiş. Sokaktaki adam bile kızın ne kadar berbat durumda olduğunu görüyor ama Hasan hiçbir şey görmemiş.
hiç görmemiş. Ya görmemeyi bırak, o kişi Hasan'la konuşuyor.
Başka biri de
Bir şey
İsim
görmüş olacak.
söyleyeceğim.
veriyor, diyor ki Hasan'a dedim ki ne verdiniz bu kıza?
Evet.
Ne yaptınız bu kıza dedim diyor.
İlkay Hanım, o az önceki Hasan'ın röportajında bir şey daha söyledi. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Ben diyor onlar yukarıdan aşağı gelirken aracın arkasına bindim diyor. Fakat bu görgü şahitimiz ne diyor?
Ben de fark ettim.
Hasan önde sağda oturuyordu. Aracı Cem kullanıyordu. Kız arkadaydı diyor. Bu da neyi gösteriyor bize? Yine Hasan yanlış hatırlıyor diyeceğim artık. Diğer kelimeyi söylemeksizin.
Ben burada defalarca sordum.
Hasan'la birlikte geliyorlar onlar nereden geliyorsa bana göre.
Evet. Evet, sordunuz.
Defalarca burada sordu. Burada öyle söylüyor. Bir kez daha isteriz röportajı gerekirse.
Evet evet, röportajında var. Ben iyi dinledim.
Ama ben yayında defalarca sordum. Onu da çıkartırız. Gerçekler burada yani. Hani gözümüzün gördüğüne, kulağımızın duyduğuna inanacağız.
Bizi yanıltmaya çalışıyor Hasan.
Hatta siz dediniz ki bir erkek olarak sizin öne oturup bir kızı arka tarafa oturtmanız doğru bir şey mi dediniz?
Evet, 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 evet.
Kendisine sordunuz.
Çünkü arabanın arkası, arkadaşlar bu araba fırın arabası. Cem'in babası bir fırıncı.
Evet.
Yani nasıl biliyor musunuz?
Raflı.
Tepsi tepsi sokuluyor ya tepsiler
Raflar var.
Evet, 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 evet.
arabanın arkasına. Bu araba o araba. Arkası tepsiler için hazırlanmış bir araba. Belli ki tepsiler yok.
O gün plan çünkü plan.
Alınmış. Arabanın arkası boşaltılmış.
Plan yapılmış.
Bizi yanıltıyor, bizi yanıltıyor Hasan.
Tamam mı? Tepsiden binilemeyecek bir araba bu. Bunu tespit ettik. İkincisi, o gün Hasan ne dedi? Beni dedi yolda gördüler. Markete gideceğim dedim. Gel seni de alalım dediler. Sinem önde oturuyordu. Arkaya geçiyor ama arabanın arkasında cam yok. Tepsiler konulan bir araba, oraya bir kız önden kalkacak, oturacak.
Gitmez.
Oturacak.
Sinem asla gitmez.
Eşya gibi, kusura bakmayın ama böyle. Cem Efendi, Hasan Efendi de gelecek, öne oturacak. Ne o markete gidip içecek alacaklar.
Bir de kız arkadaşı diye konuyu da saptırmaya çalışıyor.
Bir tanem yalan söylüyor.
Hiçbir erkek kız arkadaşını arabanın arkasına atmaz bir erkek geldi diye ön koltuğa.
Hasan.
Şimdi Hatice'ye bir dönmek istiyorum. Hatice, sen canlı bağlantıda şu anda İzmir'de
Mahalle görmesin diye attılar o kızı arkaya.
Bence de.
Hasan'la röportaj yaptın ya. Senin izlenimin ne oldu Hatice? Onu soracağım, sonra otobana gideceksin. Neler olduğunu anlatacaksın. Ama bu Hasan dediğimiz tanıkla röportaj yapan da sensin. İzlenimin ne? Burada o kadar çok çelişki var ki söylediklerinde.
Evet, Hasan aslında en başından beri konuşmakta çok tedirgindi. Korkuyordu. Neyden korktuğunu asla bilmiyoruz ama en başından beri aslında hep ikilemde kaldı. Bir yardımcı olacağım dedi. Bir size konuşacağım dedi. Remziye Hanım'a da sonuna kadar yardımcı olacağım dedi. Ama daha sonrasında da hep konuşmaktan aslında korktu. Bir konuşmak istedi, bir konuşmak istemedi. İfadesinde de şuranın da altını çizmek istiyorum özellikle. Bana verdiği röportajda ben özellikle bastıra bastıra daha önce de konuştuğumda da sormuştum. Sen arabaya nereden bindin? Araba ne taraftan doğru geliyordu dediğimde bana cami tarafından doğru geliyordu. Ben evimin önünden çıktım. İlk başta öne oturdum.
Ama daha sonra indim, arka tarafa oturdum. Ama neden kızı indirip arka tarafa geçtin diye sordum da bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bir anda ben öne oturdum gibi şeyler söylemişti bana. Aslında Hasan evet dediğiniz gibi en başından beri söyledikleriyle son söylediklerine kadar hep çelişkili ifadeler verdi. Çelişkili konuşmalar yaptı. Ama dediğimiz gibi Hasan'ın hep en başından beri çekindiği, korktuğu şeyler vardı. Bunu söyleyebilirim İlkay Hanım.
Şimdi Hasan, kafamıza oturmayan şeyler var. Belli ki zaman geçti, belki hatırlayamıyorsun, doğru hatırlayamıyorsun diye düşünüyoruz. Gel buraya lütfen. Çünkü bu çelişkiler giderilmeden işte o zaman biraz suçlu konumuna düşüyorsunuz. Kusura bakmayın.
İlkay Hanım, Hasan'ı yönlendiren Cem'dir.
Peki. Ha
O durumda bir insan markete gidip içecek alamaz. Hasan yalan söylüyor.
şimdi o ilk gizli tanımız. Hatice bekle. Az sonra otobanda da bize göstereceksin. Olay yerine okuyacağım. Orada da çok çelişkiler var ama Cuma günü yayına bağlanan gizli tanığımız bağlanıyor tekrar değil mi? Bravo. Buyurun. Yayınımızda kardeşim. Şimdi Hasan'ın dinledin mi kardeşim verdiği röportajı?
Aynen dinledim abla.
Ne söyleyeceksin? O gün onunla çarpışıp konuştun mu sen Hasan'la?
Hasan'la aynen konuştum abla. Ben Hasan'la çarpışmadım. Sinem'le çarpışmıştım. Hasan'la Cem arabadan indi geldi yanıma. Hasan benimle ilk konuştu. Cem kızı aldı. Yanında arabaya doğru ilerledi hatta.
Hasan'a ne dedin? Hasan şimdi iletişimde olduğumuz kişi için ve sorduğumuz için söylüyorum. Hasan'la aranızda geçen konuşmayı bize anlatır mısın?
Aynen. Abla zaten çok uzun bir konuşma olmadı. Zaten kız dolaptan kola alacaktı. Kolayı geri koydular yerine. Ondan sonra Cem kızı arabaya götürürken ben Hasan'a söyledim. Dedim ki Hasan dedim bu kızın dedim hali hal değil dedim. Siz ne içirdiniz oğlum kıza dedim. Dedi ki biz dedi kız arkadaşı dedi. Cem'in dedi kız arkadaşı dedi. Dedim nasıl arkaya bindiler. Hasan da ondan sonra oraya gitti. Alışveriş malışveriş yapmadılar. Birincisi bu abla. Yani alışveriş yapsalardı biz kendi gözümle görürdüm. Sinema aldılar, arabaya bindiler. Gittiler Cem'lerin evinin o tarafa doğru gittiler.
Ama diyorsun ya Sinem içeceği aldı dolaptan diyorsun, bıraktırdılar mı elinden kızın? Anlayamadım orayı.
Aynen aynen abla, ben onu söylüyorum. Çarptan sonra zaten içeceği geri koydular dolaba. Alışveriş yapmadılar. Koydular dolaba. Sinem'i Cem aldı. Aldı götürdü arabaya doğru. Hasan'a ben tartışıyordum o sıra. Bu kızın hali hal değil. Bu kızı hastaneye veyahut da evine götür dedim. Bağırdım. Baktım dedi ki Cem o çocuğun adı Cem, Cem'in dedi kız arkadaşı dedi bana. Ben de ondan dolayı hiçbir şey demedim. Sesim çıkmadı yani.
Şimdi kız içecek almaya giriyor.
Niye bıraktırıyorsunuz ya kızın elinden? Demek ki aceleleri var, apar topar.
Çünkü apar topar, apar topar kız fark edildi artık. Kızın o hali fark edildi.
Mahalle görecek, insanlar görecek.
Tanığa çarpıp elindeki şişe düşünce kızın durumunun iyi olmadığını anlayıp dışarı çıkıp müdahale etme gereği hissediyorlar. Kız arkadaşı yalanını da dışarıdan bir müdahaleyi engellemek için söylüyorlar. Hani girmesin araya, karışmasın, müdahale etmesin diye.
Ha, içlerinde bir mesele bu kız arkadaşıyla ne olacak?
Evet. Kız arkadaşı diyor ki bu çocuk müdahale etmesin. Niye bu kız böyle, ne yapıyorsunuz demesin diye bence.
Allah'ım sen ne büyüksün, görüyor musun? Birine düşürüyor, çarptırıyor, denk getiriyor.
Evet.
Diyor ki o tanık bir içeceğini bile alamadı, yerine koydurdu. Peki Sinem'in hali nasıldı kardeşim? Ne demek hali hal değildi? Ya hastaneye ya eve götürün niye dedin?
Hale hal değil abla. Hale hal değil abla. Çünkü niye diye sorarsan gözleri böyle bembeyazdı. Dediğim gibi çenesini kasıyordu. Çenesini çok sıkıyordu.
Yani şimdi bu Hasan diyor ya, ben konuşmadım o yüzden de pek ne halde olduğunu göremedim bilmiyorum diyor ya. Böyle konuşmasan fark edilmiyor muydu hali, yoksa her görenin fark edeceği bir tuhaflık mı var?
Abla sana bir şey söyleyeyim mi? O kızla bir adım atsalardı, mahallede yürüselerdi o mahalledeki herkes görürdü, fark ederdi o kızı.
Evet, evet. Görgü şahidi yaratmamak için kızı apar topar, aynen apar topar arabanın
Arabanın arkasına atıyor.
Arabanın içine attılar.
arkasına bindiriyorlar.
Bir içeceği aldırmıyorlar. Kız dolaptan aldığı içeceği elinden biri mi alıp geri koydu dolaba? Nasıl oldu?
Hatırladığım kadarını söylüyorum. Cem'di. Yerden alıp ya Cem'di ya da Hasan'dı. Hasan'dı. Hasan yerden aldı içeceği dolaba koydu. Cem kızı götürüyordu. Cem kızı arabaya doğru götürüyordu.
Evet.
Beraberler, beraberler.
Daha ne olsun İlkay Hanım, daha ne olsun?
Beraberler.
Ne olsun?
Sizin ifadeniz çok kıymetli.
Evet.
İnanın yani bu soruşturmanın seyrini değiştirecek bir ifade.
Allah razı olsun.
İnşallah bunu savcıya da anlatırsınız.
Allah razı olsun.
Sizden ricam Sinem'in kanı yerde
Allah razı olsun.
Annem
kalmasın.
İnşallah.
benim oradan bir şey söylemek istiyorum Remzi anneye.
Söyle canım.
Kimse cezasız kalmayacak anne. Parayla pulla kimse cezasının üstünü örtemez.
Allah helal olsun ya.
Vallahi helal olsun.
Bravo.
Elimden geldiği kadar da sana yardımcı olacağım anne.
Allah razı olsun senden.
Sen de benim bir annemsin.